Merhaba. Ostwint'in bugün çilekli scrub'ından bahsedeceğim. Parlak cildi ortaya çıkarmak için cildi soyarak yeniler. Cildi temizleyerek lekelerden ve ölü deriden arındırır. İçeriğiyle cildin temizlenmiş gözeneklerini sıkılaştırarak siyah nokta oluşumunu engeller. Doğal çilek granülleriyle ölü cilt hücrelerini, makyaj kalıntılarını temizleyerek cildin ihtiyacı olan vitaminini sağlayarak besler. Çilek scrub'ımız hem normal hem de kuru ciltler için uygundur. Haftada bir ya da iki kere uygulanması gerekir. Ürünümüz üç yüz mililitredir. Bu şekilde bir resmi var. Böyle bir jelatin. Ürünü açıyorum. Kokusu da oldukça güzel. Ah, çilek kokuyor. Ürünümüzü alıyoruz. İstediğimiz bölgeye dairesel hareketlerle bu şekilde uyguluyoruz. on on beş dakika kadar bu şekilde uyguladıktan sonra birazcık da bastırabilirsiniz ölü derileri almak için. Islak havlu yardımıyla tampon yaparak üstteki tabakayı alıyoruz. Ondan sonra da ılık suyla iyice duruluyoruz. Cildinizin canlılığının ve tazeliğinin tadını çıkarın. Görüşmek üzere. Ostwint'in bütün scrub seti şu anda elimde. Bunlar kayısı, çilek, salatalık, okaliptus, avokado, aloe vera ve nar olmak üzere yedi çeşittir. Ostwind ürünleri hayvanlar üzerinde test edilmemektedir.